Evet kardeşlerim, gecenin üçünde yine sağ olun, eşlik ediyorsunuz bize. Emin de gelecek hemen şimdi.
Geldim kardeşim.
Geldin mi? Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk kardeşim, merhabalar.
Nasılsın, iyisin? <laughs> Çok da bir şey sormayacağım sana.
İyi- İyiyim kardeşim, çok sağ ol. Sen nasılsın, iyisin?
İnanılmaz bir giriş yaptı. Biraz önce Call of Duty'de win alarak.
Evet ya.
Çok çok güzeldi.
Evet. Yayına düşmüş.
Evet. Arkadaşlar, gelenlerle atmayı ihmal etmesin.
Bildirim de geldi.
Açıkçası kampanya ne var ne yok bilmiyorum. Bir bakacağız. Ne gelip gelmeyeceğine. Gelen kutusuna bir şey gelmiş. 3 Legend Worldwide Kulüp'ten ücretsiz oyuncu. Bir bakalım şimdi hemen kampanyaya. Temsilciler devam mı ediyor? Ne var ne yok. Koleksiyon kutusu devam ediyor. Evet, aynı şekilde daha 3. Aa Emin.
Ne gelmiş?
135 gün 23 saat daha devam edecek diyor. Nasıl olabilir ki bu?
Hangisi o? Bir saniye bu.
Legend işte şey, Worldwide Kulüp, yani eski şeyler.
Legend. Ha, evet. Ya bütün efsaneleri 135 gün boyunca alabilirsiniz. Artık çünkü oyun bittiği için bence bunu veriyor.
Hı hı.
Bence pek bir önemi yok ya. Bunun.
Kesinlikle arkadaşlar, hoş geldiniz.
Sadece oynayamayanlar yani bu sene bence bu adamlarla keyif yapamayanlar buradan denesinler işte.
Bir de şöyle bir artısı var Emin. Tabii kurt kampanyası için faydası oluyor. Bir bakalım bu hafta Matchday özeti falan filan.
Hı hı. Ha tabii bir de o var, evet.
Evet, bir şey de yok yani. Zaten kampanya adam akıllı bir kampanya gelmeyeceğini söylediler. Büyük ihtimal bundan sonra artık Perşembe günleri belki olursa bir şey olur. Onun dışında bir şey olacağını sanmıyorum. Ama biz yine adettendir. Hemen şöyle 238.000 GP'miz var. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar.
Kaç adam kaç tane şey olunca veriyordu şeyi?
Biz 13'ü baremi tamamlıyoruz.
5 tane.
13'ün daha fazlası olduğu için biz öylesine açıyoruz.
Tamam, o 13 olunca mı veriyordu?
Tabi 13 ve üstü 5 maksimum. Daha fazlası yok.
Ben olmadan tamamlayayım da ben de benimki de şey olsun.
Tabi tabi.
Ben de çünkü Vieira dışında kimse yok biliyorsun.
Aa, aslında bir de her gün oyna Emin.
Ha, bir de şey var, Beckenbauer var.
İlk şeye muhakkak görmüşsündür. İlk galibiyete bayağı veriyor.
Ha, şu anda zaten 300 bin olmuş herhalde GP.
Süper.
Bu arada 3 tane hediye verdiği toplu açtım. Bir Rivaldo bir de Roberto Carlos geldi. 2 tane geldi.
Güzel. Toplam 3 mü oldu sende?
4 oldu. Beckenbauer, Vieira, bir de Rivaldo, Roberto Carlos.
Tamam.
Ne oldu? 9 tane mi eksik?
Evet, 9 tane.
Ha, bunları da bir ara tamamlamamız lazım.
Şey yaparız. Her gün sen maç yap.
Ne yaparız? Bir video çekeriz senin şeyde de. Yasin'in de dün yayınlandı. Aha geldi bir tane. Yasin'in de dün hesabına girdik. Bir baremi kaldı onun da ama 4 tane alabilecek ikon kart. En azından hani GP'lerle rahat rahat oluyor.
Ama şöyle bir şey kardeşim, hemen vermeyecekmiş galiba.
Evet, 12. aya kadar sarkabilecek. Niye böyle bir şey yapıyorlar? Büyük ihtimal kadroyu başta muntazam bir şekilde yapma diye.
He.
Yani bunun da açıklaması.
Batistuta geldi.
Mobile de gelmiş. Mobile de geldiyse mobilde de bir top açılımı yaparız arkadaşlar. Sizin için bayağı orada da GP biriktiriyorum. Vallahi içerik çıksın diye. Dün 5 saat sim maçı yaptım. Bir tane daha verdi. Bol da veriyor yani maşallah.
Peki aynı adamdan iki tane olunca fark ediyor mu?
Yine oluyor, fark etmiyor.
He, okey.
Tek sıkıntı şu, onu bilmiyorum. Acaba sözleşmesi biten oyuncu sayılıyor mu? Sonuçta sözleşmesi Van Basten geldi bu arada. Van Basten'in sarı topu. Owen var bizde. Owen ikonu gelmedi, bekledik.
Aa, bana Park geldi.
Park mı geldi?
Owen'u evet. Çok ilginç. Hiç görmedim bu sene bu adamı. Park Ji-sung.
Evet.
Owen'u fullledik değil mi biz bu sene?
Yok, fullleyemedik. Biz ikonunu bekliyorduk.
34'te mi kaldı?
Efsanesi geldi. Efsanesini beklettik ikonuna basalım diye. Daha sonra gelmeyince elimizde kalan artıkları Owen'a bastık ama fullenmedi.
Bir daha ikon geldi.
Zaten fullenmesi zor bir oyuncu.
Evet. Beckenbauer geldi şimdi. Aa, Nedved'i verdi ikinciye.
Güzel.
Benim bayağı oldu ya. 6-7 oldu herhalde.
İyi geceler arkadaşlar. Gelenler çok sağ olun. Bu arada Ekber de yazmıştı. Ekber sağ olasın moderatörlerimizden. O da geldi. Cihat zaten bu saatte yayın hani bizim sabittir. Pazartesi, pazarı pazartesi bağlayan gece 3'te ve perşembe sabah 9'da canlı yayınlarla yapıyoruz. Hermoso geldi. Hoş geldin Hermoso. Jorge ve Lallana'yı verdi arkasına. Yine bakalım bir. Bir tane daha verdi. Bu üçüncü efsane oldu. Patrick Vieira'yı verdi galiba.
Öyle mi?
Abi kollarından belli ya. 2,5 metre kol var adamda. Patrick Vieira.
Ya başka şeyleri düşünemiyorum.
Aha pardon, koluymuş o. <laughs> Hayır yani yanlış bir şeye bakmayalım da. Bunları tabii yine biz DP yapıyoruz arkadaşlar.
Facecam yok arkadaşlar. Canlı yayınlarda facecam'imizin olmadığını biliyorsunuz. Çünkü canlı yayınlara genelde çıplak katıldığım için facecam çok mantıklı olmuyor.
Bir de PlayStation 5'i bekliyoruz.
Servet demiş ki 2020 ön sipariş muhabbeti yapsın. Emin bugün başı ağrıyor diye muhabbete katmayacaktık ama Emin, biz ne yaptığımız hakkında bir bilgi verelim.
Evet.
Ben yorumlara da yazdım ama şimdi Emin'le bazı bilemediğimiz şeyler de var.
Hı hı.
Konami de maalesef çok aşırı bir açıklama yapmadı.
Evet.
Bildiğimiz bir şey var. Bütün paketleri alabiliyorsunuz. Nereden biliyoruz? Aldık çünkü. Şu an Emin sağ olsun bütün full paketleri aldı. Yani Juventus, Arsenal, Manchester United, Barcelona hepsini aldık.
Evet.
Alınabiliyor biliyoruz ama Emin'le bilemediğimiz, üstesinden gelemediğimiz konu şu. Şimdi biz Barcelona paketi aldık ama Barcelona takımını geliştirebileceğiz ama Barcelona'nın o takımına Lionel Messi'nin yanına biz Ronaldo'yu da aldığımız için ekleyebilecek miyiz, ekleyemeyecek miyiz? Açıkçası bilmiyoruz. Yani eklenmez gibi geliyor.
Evet. Bence eklenmeyecek.
Emin şey yaptı.
Evet.
Evet, bir paket gibi çünkü.
Bence eklenmeyecek. Şey gibi kanka, normalde mesela oyuna girerken bir de light çıkıyor ya mesela. Hem light'ı hem oyunu indirenler mesela bilir.
Evet.
İkisi de ayrı bir ana ekranda duruyor.
Hı hı.
Bence bunlar da aynı şekilde bir ana ekranda olacak. Bence aynı hesapta 2-3 tane şey olacak ama tabii daha hiçbir şey bilmiyoruz tabii ki bunun için bir şey söylemek için de erken.
Emin hepsine 635 lira mı oluyor diyor. Ne kadar ödeme yaptın?
Şöyle, normalde 159 lira ama oyunun içinde bir kampanya var. Eğer PES 2000, evet, PES 2020'niz varsa onun ana sayfasında, yani MyClub'a girmeden önceki ana sayfada, o bilgilerin verildiği sayfada alt tarafa göre doğru göreceksiniz.
%20 değil mi?
Hepsinin %20 indirimli hali var. 127 TL. Yani 5 çarpı 127 ne yapıyor?
Ya 600 küsür.
635 lira yapıyor. 635 lira. 5 kere 127 635 yapar.
Evet. Doğru. Göktürk doğru söylemiş.
630.
635 lira yapıyor, evet.
Evet, 635 lira yapıyor. Evet.
Ya ama hani hepsini almak mantıklı mı değil mi? Açıkçası biz, evet, bizim amacımız şuydu.
Onu da bilmiyoruz tabii.
Şimdi biz Messi çok farklı yapılmış oyunda. Bunu fark ettik gelen bilgilerde. Şimdi Ronaldo, Messi, biz Oliver Kahn'ı beğenmiyoruz ama Oliver Kahn'la da bir video çekmemiz lazım. Onun dışında Bergkamp'la da video çekmemiz lazım gibi düşünerekten bütün paketleri aldık. Ya en azından biz test etmiş olalım diye. Ama inşallah bakalım. Yani siz sonuçta hangisini alacaksınız bilmiyorum ama ben Lionel Messi'nin güçlerine Emin fotoğraflarını atmıştım sana.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun Ronaldo ile Messi arasında? Çünkü Yaklaşık 45 seviye Messi.
Ya çok iyi. Tabii ki. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Messi tabii çok iyi. Yani Ronaldo'dan çok çok daha iyi duruyor özellikleri ama şöyle bir şey var.
Hı hı.
Oyunda biz bu sene bir şeye çok dikkat ettik. Fiziksel temas bizde mesela defansta olsun, orta saha olsun, forvet adamlarında olsun. Bir adamın hızı varsa mesela hemen fiziksel temas özelliğine baktık. O fiziksel temas özelliği olanları hep bir adım önde tuttuk farkındaysan.
Hı hı. Evet.
Hep bir adım önde tuttuk. Şimdi Messi'nin full versiyonunda ben baktım 102 veya 103 gösteren sitelerde.
Hı hı.
Onlarda da 78'i geçen yok fiziksel temas yani fullendiği takdirde 46 seviye şeyden de PES Hub diye bir şey var herhalde. PES Hub diye bir şey var ya.
Evet.
Oradan da baktım. Yani bence ben Messi'yi kullanamam kardeşim ya. Ya bana göre değil.
Hı hı.
Fiziksel temas bence bu sene daha çok artacak özellik olarak. Bence Ronaldo daha iyi olacaktır yani daha faydalı olacaktır. Çünkü Messi ne kadar fiziksel temas olmasa da diğer özellikleri full olsa da şey olsa da kesinlikle ikili mücadelelerde bence çok çok aşırı iyi olacağını düşünmüyorum.
Şimdi şöyle de bir şey var. Bu arada top açılımlarımızı yaptık. Yine 3-4 tane falan efsane verdi. Kurt bonusunu soranlar var. Ben küçük bir ona değinip daha sonra Messi ve Ronaldo ikilisini bir kendi çapımda bir yorumlayacağım. Şimdi online bilgiler kısmına geldiğinizde bu çok fazla soruluyor çünkü. Arkadaşlar mobilde yok bu. Mobilde olmamasının sebebi bir dezavantaj değil. Mobilde önümüzdeki yıla zaten efsaneler aktarılacak. Yani kadronuz sizin sıfırlanmadığı için mobile böyle bir şey getirmelerine gerek yok. Ama 2021'de biz 2020 kadromuzu komple sıfırlanacağı için böyle bir ekstra bir şey yapmışlar. Yani mobilcilere kötü oluyor bilmem ne falan filan diye düşünmeyin. Mobilcilerin kadrosu duruyor zaten. Sadece Player of the Week'ten gelen oyuncular gidiyor. Şimdi Emin de belki bilmiyordur bu şeyde efsane ve ikon sayısı önemli. İkisinin toplamı oluyor ve baremler bu şekilde. 1-3 arası bir tane ikon moment kart verecek size. Ama hangi kart olduğu belli değil. İkon olacak ama hangi kart olduğu belli değil. Siz seçmeyeceksiniz yani. 4 ile 6 arasına 2, 7 ile 9 arasına 3, 10 ile 12 arasına 4 ve 13 ve daha fazlasına da 5 tane. Bu efsane istersen 13 tane efsanen olsun, istersen 13 ikonun olsun, ister 5 tane ikonun işte geri kalanı efsane olsun, hiç fark etmiyor. Bilginiz olsun. Bu konuyu bir kapatalım. Messi ve Ronaldo olayına geldiğimizde ben Messi'nin güncelleme ile çok kıvraklaştığını ve insanların Barcelona paketine yönlendirilmek istendiğini düşünüyorum, hissediyorum, öyle söyleyeyim.
Ama Ronaldo her zamanki gibi, Ronaldo ile Messi arasındaki fark, yani iki kademe bile Messi daha üstün olsa Ronaldo Emin'le her zaman söylediğimiz gibi başlı başına bir oyuncu. Messi'yi yönlendirmek o kadar kolay değil. Herkes de yapamaz bunu. Özellikle çift vuruşu kullanmıyorsanız Messi'nin %20'si eksik kullanıyorsunuz anlamına geliyor. O yüzden Ronaldo başlı başına bir hem kafa vurur hem fiziksel teması var. O yüzden Ronaldo'yu alanlar bence iptal etmesin, Ronaldo'yu alsın diyerek son kez de sana bir sözü bırakalım ve videomuzu, canlı yayınımızı bitireceğiz. Gelenlere de teşekkür ediyoruz buradan. Buyur Emin.
Evet kardeşim. Şöyle söyleyeyim ben son olarak Messi hakkında. Kesinlikle bu sene tabii ki bütün takımların hepsini aldığımız için Messi'yi de deneyeceğiz. Ronaldo'yu da deneyeceğiz. Takımlara da bakacağız. Sizler de göreceksiniz zaten. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Çok hızlı pas yapamıyorsanız ve topu ayağınızda biraz fazla tutuyorsanız adamınızı boşa çok fazla hızlı, yani diğer rakip görmeden çıkartamıyorsanız bence Messi'yi kullanmak çok da kolay değil. Ronaldo oyunun şöyle söyleyeyim %90'ı Ronaldo ile daha çok iş yapar bence.
Kesinlikle öyle. Bir de şunu söyleyeyim. Bütün paketleri aldık diyelim. Hepsi sayılıyor mu diyor. Emin'in biraz önce bahsettiği olay, her biri bir paket şeklinde, oyun şeklinde gelecek. Oyun içeriği şeklinde. Yani biz Barcelona paketini aldık. Lionel Messi evet verecek bize oyun. Barcelona'nın kadrosunu verecek ve 3000 MyClub parası verecek. Ama biz Juventus'ta aldığımız için toplam MyClub paramız 6000 olmayacak. Bu sefer de Juventus kısmına girdiğimizde 3000 coin oradan vermiş olacak. Ben böyle düşünüyorum. Doğru mudur Emin sence?
Evet, bence ben de öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Yani ben 5 paket aldık. Biz 15.000 coin'le başlamayacağız. Her pakette 3'er bin coin'i verecek ama oyun bize. Bu şekilde.
Bu sene tabii şöyle bir şey de var. 30 gün sonra inşallah FIFA'nın da 2-3 paketin birleşimi olan paketi aldık.
Evet.
FIFA ile PES'i bütün paketlerini tamamını, PES'in de bütün paketlerini hepsini birbiriyle kıyaslamış olacağız. Şu tamamını şu anda ne var ne yok diye <laughs> derler ya, hepsini aldık yani.
Hı hı. Mustafa Beyinsizi demiş ki bir boktan ha bilmiyorsun. Paketlerin hepsi ayrı ayrı gelecek. Ben ne dedim kardeşim? He? Beynin mi yok senin yani? Ben ne dedim? Aynısını söyledim değil mi? Yani bir elin uçkurunda mı dinliyorsun bizi?
Evet.
Ya gecenin üçünde şey Emin senden korkuyorduk.
Normalde şöyle bir şey. Vallahi sinirlenme ya.
<laughs> Hayır, mal mıdır nedir ya?
Bir şey söyleyeyim. Normalde biraz mal olabilir.
Beynin mi yok senin yani?
Normalde şöyle bir şey, hepsi bir ana hesabın içinde yer alsa ve oradaki çıkan ikon Messi'yi, Ronaldo'nun aynı takımda oynatabilsen bu bizim için hem sürpriz olur hem de mükemmel bir şey olur. Çok daha şey olur. Kurt bonusundan gelecek adamlarla birlikte zaten 10 tane adam yapmış oluyor. Biz böyle bekliyoruz ama tabii ki
Hı hı.
PES devamlı para kazanmaya yönelik olduğu için bence çok fazla hepsini birleştirme yönüne veya bize daha faydalı olacak veya bizim daha çok keyif alacağımız yönde hareket edeceğini düşünmüyorum. Bu sene bakalım. Ya ben ilk defa bu zamana kadar hiç FIFA oynamadım. Bu sene FIFA ile birlikte bayağı bir kıyaslama şeyimiz olacak.
Tabii tabii aynen.
FIFA'da neler verecek, neler yapmayacak. Onda coin, mesela FIFA'da coin alınca veya ne kadar adama ulaşabileceğiz, ne kadar zamanda fullleyeceğiz, PES'te fullleyebilecek miyiz? Yani bunun gibi.
Bize de bir tecrübe olacak.
Tabii ki diğer hiçbir kanalların yapmadığı, bu zamana kadar olmayan iki kanalında bu sene PES'te kırdığımız rekoru FIFA ve PES'te inşallah dünyanın en iyi takımı her zaman PES Türkiye'de olacak inşallah.
Bu arada şöyle de bir şey var. Bir şey sormuşlar. Mobilde de paket alacağız, merak etmeyin. Ben o konuda mobil içeriklerini şey yapmayacağım ya. Daha böyle hani 2-3 top açılımla 10 dakikayı tamamlamaya çalışan videolar görmeyeceksiniz. Mobilde de video geldiğinde içerik anlamında sağlam güzel bir içerik olacak. Paket vesaire gerekiyorsa alacağım. Herhangi bir sıkıntı yok. O konuda da kafanıza asla takılmasın. Gamze Oner sormuş çünkü. Yani biz bir içerik haftada 3 tane video atıyorsak mobilde 3'ü de dolu dolu olacak. Hiç merak etmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Buyur.
Online Gamer şey demiş. FIFA'yı beğenirsin ama tuşlarına alışamazsın diye. FIFA oynayanlar PES oynadığında tuşlarını kendine göre ayarlayabiliyor.
Evet.
PES oynayanlar da FIFA oynadığında tuşları kendine göre ayarlayabiliyor. İkisinin de özel özellikleri var. Bilmiyorum tuş takımından biliyor musun ama ikisi de olabiliyor. Yani FIFA oynayan da PES'te aynı tuşlarla oynayabiliyor. Bir problem yok. Bence sen ona bir bak.
Zaten hani öyle bir şey olmasa ben FIFA'ya oynayıp elimi bozmam zaten.
Oynayamayız zaten da ya kimse oynayamaz.
Yani ikisi de karışır.
Ya tabii ki.
O yüzden bize aynen öyle.
Hedefimiz PES yani ilk hedefimiz.
O yüzden hani biz FIFA'yı PES'e çevireceğiz bizim açımızdan ki PES'te bir sıkıntı olmasın.
FIFA izin vermiyor diyor.
Mesela ben PES'i FIFA ayarlarıyla oynuyorum diyor.
Okey ama FIFA'yı PES ayarları oynuyorlar mı?
Hayır, oynarlar. Tabii ki de yapabiliyorsun ya. Ben 2019'da yapıyordum.
Evet. Çünkü şeyde oynuyormuş herhalde.
FIFA 2019 vardı bende.
Evet benim bir arkadaş vardı. Beraber oynadık. O da yapmıştı. Evet yani gözümün önünde.
Kurtuluş'ta abi vardı benim, o da yaptı.
Yani <laughs> offline'da yapabiliyorsa herhalde online'da da yapabilir.
Evet.
Kurtuluş'taki abin yapıyorsa zaten bu alemde kimse <laughs> üstüne laf söylemez.
Ya nasıl yapıyor anasını satayım? Çok şaşırıyorum ben ya.
Biliyor. İsmet abi.
Arkadaşlar videonun bitme zamanı geldi. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bu gecenin bu vaktinde yanımızdaydınız.